Türkiye Psikiyatri Derneği tarafından hazırladığımız Psikiyatriden Gündeme programından merhaba. Ben psikiyatr doktor Sinem Yolcu. Türkiye'de 6 Şubat ve sonrasında ardarda meydana gelen depremlerden bu yana yaklaşık 5 hafta geçti. Geçtiğimiz hafta deprem sonrası hayata uyumlanmayı konuşmuştuk. Bu hafta da depremin öğrencilerde sınav stresi üzerine etkisinden bahsedeceğiz. Konuğumuz çocuk ve ergen psikiyatrı uzman doktor Önder Küçük bugün bizlerle. Hoş geldiniz Önder Bey. Hoş bulduk Sinem Hanım. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ben kısaca kendisinden bahsetmek istiyorum konuğumuzun. Önder Bey İzmir Ekonomi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde misafir öğretim görevlisi. Şu anda hali hazırda e, İzmir'de serbest hekim olarak e, çalışıyor. Evet, başlangıçta söylediğim gibi 5 hafta geride kaldı. Toplumda neredeyse herkesi etkileyen bir sürecin içerisindeyiz deprem sonrasında. Bu süreçte tabii ki öncelik depremden etkilenen bireylerin temel ihtiyaçlarının karşılanması ve sağlanması bunu belirtiyoruz. Ancak diğer yandan önemli bir ruhsal etkilenme de söz konusu ve yaşandı. Biz de ruh sağlığı çalışanları olarak hem bu süreci takip ediyoruz hem tanık oluyoruz diğer yandan. Ee, okullarla ilgili de deprem bölgesi ilan edilen 10 ilde okullar açılmadı e, biliyorsunuz. Diğer illerde de e, 6 Şubat yerine 20 Şubat'ta açıldı. Üniversiteler uzaktan eğitime geçti. Depremle ilgili risk nedeniyle tahliye edilen bazı okullar oldu birçok insan göç etmek durumunda kaldı ve başka okullarda çocuklar, öğrenciler okullara başladılar. Bunların çerçevesinde ilk sormak istediğim size deprem ve sonrasındaki dönemde eğitimle ilgili. Yani eğitim nasıl olmalı? aramı verilmeli? Eğitim devam mı etmeli? Burada hangisi doğrusu? Şimdi siz de o soruyu sorarken o kadar çok şey saydınız ki bir yanıyla aslında ne kadar çok kafa karıştırıcı ee, evet. Öngörülen şey yaşadığımız, çocukların, gençlerin yaşadığında e, biliyoruz, hala da o sürecin içinden geçiyoruz. Birçok bilinmeyen hala var. Ama şunu da biliyoruz, yani e, bir noktada, yani 5 hafta oldu, e, birçok aile göç etti, e, farklı şehirlere göç eden, yerleşen, e, eğitim hayatına başlayan birçok çocuk ve genç oldu bu son iki hafta özellikle onu neredeyse hemen hemen birçok okulda, hemen her sınıfta gelen bir ya da birkaç öğrenci olduğunu biliyorum. Hem çevremden hem gelen, bana başvuran çocukların anlattıklarından biliyorum. Haliyle de süreç bir yandan da işliyor ve herkes kendi yaşantısını yeniden rayına oturtmaya çalışıyor. Ee, bu bir ayın üzerinde olan dönemde, hani en başta e, özellikle kişilerin kendi varlığı, yaşamlarını ilişkin bir tehdit varken, şu an belli ölçülerde evet hala birçok alanda zorluk, barınma ile ilgili sorunları çokça evet. sık görüyoruz. Ee, ama e, bir yandan da süreç hani e, biraz daha çocuklar açısından eğitim nasıl olur? daha uygun olabileceğini konuştuğumuz bir noktaya da geldi. ve Bazı şeyleri planlamak bir ay öncesine göre daha kolay. O kaotik atmosferden biraz bir şeyleri daha ayrıştırabildiğimiz, planlayabileceğimiz bir noktadayız. Bu anlamda da yani bir çocuk üzerinden düşündüğümüz zaman işte evini kaybetmiş, yakınlarını kaybetmiş okulunu arkadaşlarını kaybetmiş birçok şey olabilir ee, ya da yakınlarını kaybetmemiş olsa da orada artık yaşamıyor farklı bir ile yerleşen e, milyonların üzerinde kişi var e, ve bu kişiler hayatın bir noktasına dahil oluyorlar bu, bu noktada da tabii gelen okullar karşılaştı diğer çocuklar yani bir, bir bölgede yaşanan bir deprem ama bir yanıyla bütün ekranlar üzerinden hepimizin etkilendiği bir şekilde birçok kişinin yakınlarının ya da tanıdıklarının kayıplarıyla karşı karşıya kaldığı ya da o görüntülerden o evlerin işte sokağın, şehrin, o hallerinin hepimizin üzerinde yarattığı etkiler de var. Şimdi bütün bu süreçle birlikte bizzat orada o depremi deneyimlemiş, yaşamış, bundan etkilenmiş kişiler doğrudan işte daha büyük şehirlerde, Ankara'da, İzmir'de, Mersin'de, hani büyük şehirlerde yüz binlerce sayıda kişi de buraya yerleşti ve eğitim hayatına da başladı. Burada bazı riskler, zorluklar olabilir. Özellikle okula uyum sağlama noktasında burada eğitimcilerin önemli bir rolü oluyor çünkü Hı. bir çocuğun hani tekrardan bir okul hayatına başlaması, bir şeye sıfırdan başlaması gibi de değil aslında biraz bir şeyin devamlılığının da olması gerekiyor. Bir yandan da hani Burada hani sınav dönemindeki çocuklar, 8. sınıflar, 12. sınıflar onların yaşadıkları da bu, bu, durumun tabii daha katmerli hali. Çünkü birden bütün planların alt üst olduğu yani sınavla ilgili atıyorum kazanmak istediği liseyle ilgili hayalleri olan bir çocuğun o ilde artık yaşamaması ya da bir süre orada bulunmaması gibi bir durum da var. Her şeyin yeniden yeniden kurgulandığı bir evredeyiz şu an. Haliyle de de burada hani en temel olan şey hani hepimizin açısından en temel işte o güven duygusunu sağlamak ve biraz o rutini, istikrarı yeniden sağlamak. Yani işte sabah kalktığında gideceği yerin belli olması, kimlerle karşılaşacağının biliniyor olması o kişilerin yüzünün, o okulun binasının, duvarlarının tanıdık hale gelmeye başlaması. E, bu anlamda okulların hani e, özellikle depremden etkilenmiş çocukların ve gençlerin gittiği okulların e, tabii birçoğu artık başladı ama hazırlıklı olması, bunu bu hazırlığı şu anlamda söylüyorum. E, bir e, kişi geldiğinde onun hissedeceği tedirginliğin, ee, ne yapacağını bilememezliğinin farkındalığının olması okulun e, bu anlamda çocuklara ve gençlere de hazır olması anlamına gelir. Yani e, biz bu konuda özellikle e, şöyle bir tutumun iyi olacağını düşünüyoruz. Hani e, bir çocuk okula başladığı zaman sıfırdan bir yere o çocukla ilgili e, PDR'nin, rehberlik biriminin, hmm. e, ilgili olan öğretmenin ee, önden bilgi edinmesi, hani ne kadar kayıp yaşadığı, neler olduğu ve geçmiş sürecine ilişkin bir olması. Sonra başlayacağı sınıfta da ilgili olan bir öğrenciyle birlikte ilk karşılaşmanın yapılması, e, okulun gezdirilmesi, işte tuvaletlerin Hı -hı. gösterilmesi, e, özellikle gönüllü olacak öğrenciler muhakkak olacaktır. Yani bir süre onu e, okulda işte bir bir soru aklına geldiğinde ya da derslerle ilgili, ödevlerle ilgili hani en yakından ilgilenecek birinin de olması ve aklına soru işareti takıldığında da kimden destek alabileceğini biliyor olması bu anlamda önemli ki bu bir çocuğun hani yeni bir okula gittiğindeki o baştan hissedeceği birçok kaygıyı da azaltmış olur. Yani ismini hitap edilmek eee bir kişinin ona nerede ne yapılabileceğine ilişkin bilgiler vermesi iyi olur. Burada tabii e, oluşabilecek birçok zorluklar da olabilir, uyum sorunları da olabilir ama en temelde e, hani bir yere uyum sağlamanın e, en e, işlerli yolu oradaki kişilerin kapsayıcılığı <laughs> e, ve onlarla zaman geçirmesi yani o durumun onun için bir rutin haline geliyor olması. Evet, aslında birçok yönüyle bahsetmiş oldunuz. Hani öğretmenler, e, rehberlik e, uzmanları, bilmem pe, personeller ya da gönüllü olacak e, diğer öğrenciler e, ya da okulun gezdirilmesi dediniz mesela. Birçok yönüyle aslında çok önemli e, söylediğiniz gibi. Peki. Bu dönemde hani yaş grupları açısından işte çünkü yani çok geniş bir öğrenci grubundan bahsediyoruz burada. birinci sınıftaki öğrenciler de vardı ya da söylediğiniz gibi hani lise dönemindeki öğrenciler de vardı bu grupları değerlendirme açısından neler söyleyebilirsiniz yaklaşım evet, tamam. açısından tabii hemen yaklaşım şekli aslında hani Oraya ilişkin bir tanışma hali. Burada ergenlerin biraz daha farklı, önergen, ortaokul, yaş grubun daha farklı, e, ilkokulun biraz daha farklı. E, bu noktada tabii e, yani ilkokul için m, bir okula başlayacak öğrenci açısından, yeni bir okula, orada öğretmenin yaklaşımının e, ve o çocukla ilgili kurduğu temasın, bu temas hani... ...fiziksel teması da içeren, o yakınlığı, sıcaklığı da içerebilen... ...burada tabii çocuğun sınırı da önemli ama... ...genelde ihtiyaç duyar bu yaştaki çocuklar. Yani o öğretmeniyle ilk başta bir yakınlık ve fiziksel temas ihtiyacı da hissedebilirler... ...o yakınlığı görmek adına. Ve yine benzer şekilde... Burasının atıyorum işte ikinci sınıf öğrencisi bak ikinci sınıf burada devam edeceksin bu yıl sonuna kadar burada olacaksın sen benim öğrencim olacaksın burası senin sıran olacak burada bu kadar arkadaşım var zamanla onların işte sen onların isimlerini de öğreneceksin ve bir şeyler tırnak içinde kaldığı yerden devam edecek. <laughs> Haliyle de de böyle bir çerçeve sunmak ilk başta belli şeylerin biraz daha öngörülebilir olduğunun bilinmesi ve bu anlamda güvence vermek yani ona birçok sorusunun sorabileceği ama şu da önemli tabii yani geçmişte olan o bir ay bir buçuk ay önce olan o yıkımın hani yok sayıldığı bilinmediği fark edilmediği değil bu noktada gerekirse öğretmenin bununla ilgili üzüntüsü Aktarabileceği, yani e, bu depremden dolayı geldiğini biliyorum ve bundan dolayı çok üzgünüm. Burada daha ayrıntı sormak, sorgulamak bu, bu biraz öğretmenin e, sezgisine de kalmış bir şey. Hmm. Yani e, o noktada çocuk ne kadar anlatmak istiyor e, kısmı da önemli. Çünkü bazı çocuklar pek anlatmak, konuşmak istemeyebilirler. Ama öğrencinin e, bakım verinden bilgi almış olması, yani bir kaybın olup olmadığını ilişkin e, geçmişteki okul e, deneyimine ilişkin akran ilişkileri, ders başarısına ilişkin bilgisinin de olması önemli. Bu hani e, bunu peder öğretmen çok da güzel hani o bilgileri alabilirler. Bu e, çocuğun güçlü yönlerini bilmek, e, bu alanda desteklemek, ilgisinin olduğu alanlardaki diğer öğrencilerle bir arada tutmak atıyor, müzikle ilgili resimle ilgili ya da e, o çocuğun hani spor sporla ilgili bir şeyi varsa bir e, futbolu çok seviyorsa ya da basketi seviyorsa hani okulun varsa öyle bir kulübü ya da e, okul içerisinde onunla ilgilenen diğer öğrencilerle bir araya getirmek, takım içine katmaya çalışmak. Yani o yaşamın akışında bir yere dahil e, etmeyi sağlamak o çocuğun uyum sorunlarını azaltmak adına önemli. Ama elbette ki hı hı. ilk süreçlerde, ilk karşılaşmalarda çocuk açısından da belli hayal kırıklıkları olabilir. Bazen öğretmenler de belli durumlarda ne yapacağını bilemeyebilirler. Ya da bazı sorulara nasıl yanıt vereceklerini bilemeyebilirler. Bu noktada da aslında hani en temelde bir ...soru sorulduğunda bu sınıf ortamında olabilir, bireysel olabilir. O an verilecek yanıt e, hani çok makul gelmiyorsa da uygun görünmüyorsa bilmiyorum de denilebilir. Yani bazen e, bu anlarda bunun üzerine düşünmem gerekiyor de diyebilir benler. E, çünkü sınıf ortamında depremle ilgili farklı sorular ya da o öğrenciye dönük farklı sorular da olabilir. Onun yönetilmesi kısmı da var bir de. Yani şimdi de böyle bir boyutu da var. Yani bunu yok saymak hiç olmamış gibi konuşmak uygun değil ama bir yanıyla da o travmayı tekrar yaşantılamasına elverişli bir ortam gibi bir sorgulama haline sokmamak o anlamda da belli sınırları koymak da önemli. Yani bu dönem en sık karşılaşılan zorluklardan biri yani biz bunu ne kadar konuşacağız ya da ne kadar evet. izin verir, ne kadar verilmeyebilir. Ee, soru sormaya bu anlamda e, çok yani teşvik etmek değil ama soru sormalarına ilişkin <laughs> belli anlamda meraklarını e, ne olduğunu ilişkin bilgi sahibi olmak öğretmen açısından önemli. Ama e, bazı sorulara yanıt verilmeyebilir ya da bazı sorulara yanıt vermek uygun olmayabilir. E, bu anlamda da e, uygun yanıtlar bazen bilmiyorumu da içeren uygun yanıtlar. Bu dönemde bence hani çokça sık karşılaşılan öğretmenlerden de duyduğumuz konular. Bence diğer önemli konu da öğretmenlerin kendi aralarındaki iletişimi, kendi deneyimlerini birbirine paylaşması. Bu birçok meslek grubunda olur. Yani bir zorlukla karşılaşırsınız, bunu paylaşırsınız. Aktarırsınız, ne yapacağınızı bilemediğini söylersiniz. Bir başkasının farklı bir deneyimi vardır. E, belli ipuçları olabilir. Yani e, kendimizin de, öğretmenlerin de e, destek alması, bilgi paylaşımı, e, mesleki dayanışma, burada e, birçok süreç bir arada işlemesi gerekiyor diyeyim. E, evet, belki. Hı -hı. evet oldukça toparlayıcı oldu aslında bahsettiğiniz. E, peki Önder Bey, e, çocuklar, e, ergenler, gençler, öğrenciler için bir yandan da evet eğitim başladı, okul devam ediyor, önlerinde de bazı sınav süreçleri var. İşte buna merkezi sınavlarda da dahil, okul sınavları da dahil. Peki, öğrencilerde bu deprem ve sonrasında sınav stresi nasıl etkilenir örneğin? Artar mı ya da siz hani klinikte bu kişilerle karşılaştınız mı ve bu stres nasıl yönetilmeli? Neler önerebiliriz? Ee... Şöyle şimdi mesela birkaç öğrenci gördüm ben deprem bölgesinden gelen. Hı -hı. Tabii burada iki hafta, üç hafta olmuştur onları göreli ama o zamanki gündem sınavdan çok hani biz ne yapacağız, nerede yaşayacağız, nasıl bir okulda okuyacağız, son süreçlerini bilmiyorum. Hı -hı. En temelde hani o sınavla ilgili kaygıya dönük bir noktaya gelmiş olması belli sorunların da üstesinden gelebilmiş olmasını da gerektiren bir şey bu anlamda pozitif bir şey gibi düşünebiliriz. Hı hı. Ee, yani kaygının sürüyor olması. Çünkü şöyle bir şey de olabilir bütün beklentinin gittiği umutsuzluğun ve karamsarlığın olduğu bir durum bu açıdan en e, hani en olumsuz e, durum olarak tarif edebiliriz. Yoksa hani e, sınava az zaman kaldı, zihnimi bunlar alamıyorum, çalışmam etkileniyor, nasıl yapacağım? Hani bunlar görece daha kolay üstesinden gelebilecek olan şeyler. Kaldı ki milletim Milli Eğitim ve eee Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı hem e, üniversite sınavı için hem liselere gir giriş sınavı için ikinci dönem konuları e, sorulacak konular evet. arasında olmayacak. yani e, bu belli ölçüde kolaylaştırıcı bir şey e, çocuklar açısından ama Hani o sınava dönük birçok çocuğun da belli okul hedefi var ee, ve bunların da tekrardan gözden geçirmesi gerekecek. Yani bulunduğu il, şehir, oradaki okullar yani mesela İzmir Karşıyaka'da e, okuyan biri için yakın çevrede ya da işte bildiği bazı okullar vardır İzmir içinde Bağlı Atatürk Lisesi ya da işte Karşıyaka Anadolu Lisesi gibi ee, işte hem... Oradan mezun olmuş abileri, ablaları vardır. Hani oraya ilişkin hayalleri, planları vardır. Kapısından geçerken bir şey yaparlar. Hani bu aynısı Antakya'da, aynısı diğer illerde de vardır. Hani haliyle de yeni geldikleri yerde böyle bir liseye ilişkin zihinsel bir kendini konumlandırdığı bir geleceği henüz yok. Bundan dolayı da hani aslında... Çalışırken motivasyon açısından işte önüne koyduğu hedefler, elbette ki sınavdan iyi bir puan almak da bir hedef, ona göre bir tercih yapmak da bir hedef olabilir. Bu anlamda öğrencinin hangi aşamada olduğu, çocuğun hangi noktada olduğunu bilmek, yani bir karamsarlık, ve umutsuzluk gibi bir noktaysa orada profesyonel destek de gerekebilir. Ama... Ee, hani her şey e, bozuldu, düzen dağıldı, yeni bir şehirdeyiz ya da çadırdayız ya da e, bir akrabamızın yanına geldik, borcun çalışma ortamı yok. Ee, hani burada da her e, çocuğa dönük e, anne babanın, bakım verenin, ilgilenenin, belki okuldaki öğretmenin e, buna dönük bir program oluşturabilmesi, çalışma programı. Yani... Evet, birçok zorluklar var, birçok sorun yaşadın. Ama şu an buradasın, şu an burada okuyorsun, sınava çalışabileceğin zamanlar okulda bunlar, bunlar olabilir. Ne bileyim, çadır kentte şurası bir çalışma alanı olabilir hmm. ve burada da biz şunu şunu yaparak bu sürece dönük, sınav sürecine dönük elinden geleni yapabilirsin burada. Hani bu, bu depremden ya da felaketten bağımsız hani bir sınav sürecinde en çok vurgulanan şey sonuca dönük değil de sürece dönük bir çalışma planlaması. Evet. Yani bu süreçte yapabilecekleri neler ee, ve e, koyduğu hedeflerin günlük hedeflerin e, ulaşılabilir bir hedef, gerçekçi bir hedef ve e, biraz böyle spesifik olmuş, e, somutlanabilir bir hedef. Yani hani atıyorum bugün matematiğin rasyonel sayılar konusundaki e, alanında 20 tane soru çözeceğim gibi bir hedef. Yani hı hı. E, yapılabilitesi var, ne olacağı belli. hani e, şu matematiği bir halletmem gerekir gibi belirsiz bir hedeften daha e, ulaşılabilir, daha iyi yapılabilir. E, süreçten kopup tekrardan hazırlanabilmek kolay değil. Bu yüzden e, o e, baştaki hedeflerin daha minimal olması, çalıştığı süre anlamında ve bu noktada da çocukların yaşayacağı bir diğer stres de hani ben bunu anlamıyorum ya da ben çok uzak kalmışım aklım hep başka yerlere gidiyor gibi hani bu süreçte bunların da olağan olduğu bilmeleri yani tekrar odaklanabilmek bu süreçte tekrar çalışabilmenin ne kadar zor olduğunu farkında olabilmesi ve işte anne babaların öğretmenlerin rehber öğretmenlerinin e, bu anlamda e, sürecin nasıl gittiğine ilişkin az çok bir fikirlerin olması. Yani işte belli bir rutine gelmiş bir çocuk hani 3 hafta 4 hafta geçmiş. Bunu şu dönem için değil de belki bundan sonraki 2-3 hafta sorusu için söylüyorum. Evet. E, ders başına oturamama, zihnini verememe, aklının başka yerlerde olması, yoğun karamsarlık e, gibi e, belirtilerin şiddetle sürmesi ve bunun onun tırnak içinde işlevselliğini bozması, yani onun yapabileceği günlük, işte eskiden okuyabildiğinin en azından bir kısmını yapabildiği bir sürece evrilmemesi ve sorun yaşamayı sürdürmesi halinde burada da yine profesyonel destek gerekebilir. Yani ruhsal hı hı. ihtiyacı olabilir. Yani birçok bir hani travma sonrası stres bozuklukları, depresyon burada olabilir. Bir de o süreçte nelerin etki edebileceğinin bilinmesi çocuğun yaşamında onu iyi alıp kavrayabilmek ve anlamak ona da çok faydası olur. Yani anlaşılabildiğini bilinmesi yani bu durumu yaşayan birçok kişi zorlanır ve bu bunlar hiç de kolay şeyler değildir. Tekrardan dönüp işte Türkçe çalışmak, tekrardan dönüp evet. fizik çalışmak yani arkadaşların, yakınların, şehrin tamamen işte geride kalmış ve önünde birçok belirsiz şey varken ...zihni buna verilmek hiç kolay değil. Bu noktada da hani işin anlaşılabilir kısmı burada yani biraz zorluk yaşıyor olması ama ee, yapabileceği şey de bunlar şu noktada yapabileceği en iyi şey e, o zamanla ilişkin m, iyi bir program yapması e, ve bulunduğu il, şehir okul Her neyse o ortamda ona uygun bir hedefin belirlenmesi Belki bu süreçte hani e, okulun m, ailenin çocuğa sunabileceği bir şey Hani hedef e, Hı -hı. belki böyle bir şey de olabilir Hı -hı. Ee, Evet benim aklıma gelenler bunlardı Önder Bey çok teşekkür ediyorum ama aslında bu konuda ebeveynler, öğretmenler sizin de bahsettiğiniz gibi çokça merak edilen şey vardı. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey olur muydu? Yani burada tabii hani büyükler de var ama en böyle iyileştirici unsur özellikle gençlerde akran etkileşimi hmm. yani onlar da aslında kendi iletişim ağlarını koruyorlar işte. Bir arkadaşı başka bir ilde, o nasıl bir hayat sürüyor, kimlerle karşılaşıyor, bunu biliyorlar, zorluklarını biliyorlar. Yeni okulda da hani onlara en iyi gelecek şey her ne kadar işte eğitimcilere, öğretmenlere, rehber öğretmenlerine çok iş düşse de aslında o ortamda bir yanıyla tutunabileceği, aynı etkileşimi yakalayabileceği, rezone olabileceği bir ortamla karşılaşmak yeni bir akış sağlayabilir. Yani hı hı. E, bu e, hani çok planlanıp öncesinden yapılabilecek bir şey değil. Ama ona uygun ortam sunulması e, o çocuğun tekrardan yaşamla bağlantılı belli planlamalar yapması, geleceğe dönük e, kafasında belli kurguların oluşabilmesi adına önemli. E, haliyle de Akranla etkileşim burada en temel kısım olacak. Hani yaşamla bağ kurma anlamında e, orada tabii gençlerin hem geçmişteki arkadaşlarıyla bağını sürdürebilmesi de bu anlamda e, yani onu zaten sağlıyorlar ama hani gerekli durumlarda özellikle daha küçük yaştaki çocuklar için söylüyorum e, hı hı. çağında yani işte öğretmenleriyle zaman zaman hmm, işte görüntülü ya da telefonla konuşmasını sağlamak, kimin nerede olduğunu, ne yaptığını bilmesi, işte benzer şeyler yaptığını, gene okula gittiğini, e, gene işte dersleri çalınca işte derse gittiğini, o arkadaşının, hani okulun adı farklı, öğretmeni farklı ama onunla benzer bir süreç içerisinde orada yaşıyor ve bir, bir, bir süre sonra tekrar bir araya gelebilecekler gibi. Yani işte bir tatilde <laughs> yapabildi. bu anlamda o ee, geçmişte kurduğu bağların da e, anne babanın e, yani ben bunları dikkat etmesi de bence önemli olabilir yakın ilişkide olduğu arkadaşları anlamında. Ee, hani genel olarak benim söyleyeceklerim böyle. Hani hı hı. ama hani en temel şey burada gerçekten e, tekrardan bir bağ kurulabilmesi, bulunduğu ortam, kişi, e, bunları sağlıktan sonra derste de bağında kurabilir. Çünkü e, şu an belki o bağı kurabilecek güçleri olmayabilir çocukların, gençlerin. Ama bunlar böyle ardı sıra değil genelde bir arada oluyor. Yani biraz ders çalışıyor, biraz yeni ilişkileri oluyor. Ve zaman içerisinde nasıl bir hal aldığını birlikte göreceğiz. Profesyonel destek ihtiyacı kovulduğunda gerekmiyor. Ama çok fazla çocuk etkilendiği için de birçok çocuğa, destek gerekecek gibi de duruyor. Hı hı. Ee, bu açıdan da eğer ki böyle hani az çok bir okula başlamış, aradan 2-3 hafta geçmiş ve ıı, okulla ilgili bir okul reddi var, gitmiyor ya da ıı, aradan bir ay geçmiş ıı, karamsar, umutsuz arkadaşla ilgili sorunları var ya da hiç akademik anlamda geçmişteki ıı, tırnak içindeki başarısını, ilgisini sürdüremiyor ise, bu noktada da o profesyonel destek, ilk başta okulla e, işbirliği kurarak e, bir sürecin gözden geçirilip gerekirse de profesyonel destek alınması da önemli diye Hı. düşünüyorum. E, bu şekilde teşekkür ederim. Hmm. Davetinizi kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. E, hepimize tekrar geçmiş olsun dayanışma ile e, diyerek bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere hoşçakalın.